Dostlarım, Atatürk'ün net olmamakla birlikte 7'si kız 4 erkek olmak üzere toplam 11 evlatlığı olduğu söyleniyor. Hatta 1935 yılında Atatürk'ün özel davetiyle Türkiye'ye gelen Rus sanatçı Ivan Jadan'ın Atatürk tarafından evlatlık alınmak istendiği, Atatürk'ün Ivan Jadan'a monogram yazılı bir altın kaplama sigara tabakası hediye ettiği Rus tarihçiler tarafından dile getiriliyor. İşin ilginç yanı o dönemde Ivan Jadan 33, Atatürk ise 54 yaşındaydı. Bakın Atatürk ile beraber Samsun'a çıkan yakın dostu Hüsrev Gere de şöyle diyor. Atatürk'ün manevi kızlarının en güzeli olan Nebile bir şeyh kızıydı. Annesi tarafından getirilmişti. Bu kızın okumaktan çok dansa, şarkıya ilgisi vardı. Atatürk de bunu pek severdi. Sofrada ona şarkılar söyletir, Kur'an-ı Kerim okutturur, Nebile'yi dans ettirip seyrederdi. Afet İnan'ın Nebile'yi çok kıskandığı bir gerçektir. Bunun etkisiyle Atatürk, Nebile'yi evlendirmek zorunda kalmıştır. Afet İnan'ın kıskançlığı yüzünden evlendirilen Nebile çok mutsuz bir evlilik geçirmişti. Hatta Nebile'nin gözleri kör olmuş, uzun süre hasta yattıktan sonra Nebile acılar içinde ölmüştü.
Diyor ki sayfa 211, Mustafa Kemal Paşa'nın yakın çevresindekilerin Paşa'ya gönül verdiğini ama karşılığını alamadığını anlattıkları Nebile Hanım'ın bu alakasını rahmetli Safiye Ayla'dan da dinlemiştim. Bu tür iddialar da var. Mesela Sabiha Gökçen'e de soruluyor son yıllarında, vefatına yakın. İşte bir röportajda Atatürk'e aşık mıydınız diye. Gazeteciye verdiği cevap, evladım diyor, Atatürk'e kim aşık değildi ki? İşte mesela Sabiha Gökçen, Afet İnan, Nebile, Aylin Zehra, yani isminden başka doğru dürüst hiçbir bilgiye sahip olmadığımız mesela Bülent gibi kız ismidir. Yani buradaki Bülent bir kızın ismidir. Toplamda arkadaşlar bu konu bile ayrıca tartışmalıdır zaten. 5 ila 10 civarında diyebileceğimiz kız evlatlığı var Atatürk'ün.
Dostlarım, Refet Süreyya 1991 yılında Aktüel dergisinde Mustafa Kemal'i ben terk ettim diyerek nedenini şöyle açıklamıştı. Atatürk beni çok sevdi ama kıskananlar, karışanlar, hatta düşman olanlar çok oldu. Birlikte masada oturuyoruz. Kimisi diyor ki aman sakın sen bununla evlenme. Ben Avrupa'da yetiştiğim için öyle evlenme düşüncelerim yoktu. Ben 22-23 yaşındaydım. Öğrenciydim. Mustafa Kemal Latife Hanım'dan da uzaktı. Bizimkisi 1926'dan 1927 yılına kadar sürdü. Beni kıskananlardan bir tanesi Afet İnan'dı. Tabi dehşetli kıskanıyor. O zamanlar talebeler çoktu. İsviçre'ye gidip dil öğreneceklerdi. Bizi gönder diye falan. Mesele orada başladı. Mustafa Kemal bir ay evvel onunla da yani Afet İnan'la da yatıp kalkmış. Beni gördüğünde Afet'i bıraktı. Afet İnan genç bir kadın. Ağlamış, sızlamış. Duyduğum vakit acıdım. Çünkü o benden evveldi. Gayet tabidir ki kıskanıyor değil mi ya? Kabahat Kimde? Gazi'de. Çünkü ikimizi nokta nokta diyor Atatürk'ü koruma kanunu münasebetiyle. Olayın detayına giremeden devam ediyorum.
Ölümsüz Atatürk isminde aslında çok eski bir kitap olmamakla beraber fakat klasikleşmiş bir eserdir. Bir Osmanlı ve yakın Türk tarihi uzmanı ABD'li tarihçi Norman Itzkowitz'in ortak yazdıkları bir kitap. Gazi'nin bu genç kadınlardan bazılarıyla cinsel yakınlık kurduğu iddialarının doğruluğu ya da yanlışlığı hiçbir zaman saptanamamıştır. Şöyle eski baskıdır bu, kapağını göstermiş olalım.
Dostlarım, Atatürk'ün gizli sevgilisi Refet Süreyya'nın kim olduğunu bilmeyen yoktur. Hani şu devletin yönetim merkezi külliyede, yani Çankaya Köşkü'nde çırılçıplak dans eden kadın vardı ya, işte ta kendisi. Orgeneral Fahrettin Altay, Refet Süreyya'nın Çankaya Köşkü'nde Atatürk'ün huzurunda nasıl çırılçıplak dans ettiğini, hatta Atatürk'ün İsmet Paşa'ya bu çıplak kadınla dans etmesini teklif ettiğini uzun uzun anlatmıştı. Bakın Latife Hanım'ın yeğeni Mehmet Sadık Öke bu konu hakkında şöyle diyor. Fahrettin Altay gecenin ilerleyen saatlerinde Refet Süreyya adlı bir dansçı kadının soyunarak dans ettiğini, bunun Ankara için bir yenilik olduğunu söyler. Yine Fahrettin Altay kitabında bu kadının Çankaya'da kaldığını, sofralara katıldığını, bu sofralarda dans sanatını icra eylediğini ekler. Fahrettin Altay'ın Mustafa Kemal'in çok yakın arkadaşı olduğu unutulmamalıdır. Yani Mustafa Kemal'e kötülük olsun diye bu hikayeleri uyduracak birisi değildir. Olanı biteni olduğu gibi anlatmıştır. Zaten 1991 yılına ait Aktüel Dergisi 27 Eylül 2007 tarihli Takvim Gazetesi de bu dansçı kadının kendi ağzından hayatı anlatılmıştır. Refet Süreyya 1926'dan 1927 yılına kadar Atatürk ile sevgili olduğunu, Çankaya Köşkü'nde kaldığını, o tarihlerde henüz öğrenci olduğunu, tanıştıktan sonra Atatürk'ün gece araba göndererek kendisini aldırdığını söylemiştir.
Şimdi bunlardan 21 Kasım 1938 tarihli ABD Time dergisi diyor ki, özü, Mustafa Kemal'in evlatlıkları, Atatürk'ün evlatlıkları onun haremiydi. Aynı Time dergisi bu sefer seneler sonra 9 Nisan 1965, yani demek ki 27 sene sonra, ki Bakanlar Kurulu kararıyla Türkiye'ye girmesi yasaklanmıştır Time'ın bu sayısının. Aynen alıntılıyorum. Bakanlar Kurulu'nun bu sayıyı yasaklamasının 2-3 sebebinden bir tanesiydi bu ifade. Diyor ki, yetim kızları evlat edindi ve onları peri, İngilizce özgün metinde geçen ifade nymphets, olarak kullandı diyor.
Bakın Atatürk'ün evlatlık kızı Ülkü Adatepe ise Afet İnan'ın durumunun diğer kızlardan farklı olduğunu, Atatürk'ün Afet İnan'ı evlatlık edindiğinde Afet İnan'ın bir çocuk değil, yetişkin bir genç kız olduğunu, hatta yavaş yavaş Mustafa Kemal için bir eşin alabileceği yeri aldığını, Afet İnan'ın yemeklerde hep masa başına oturduğunu, Latife Hanım gittikten sonra Çankaya'da açılan boşluğu Afet İnan'ın doldurduğunu, Mustafa Kemal ölene kadar Afet İnan'ın onun yanından ayrılmadığını, Mustafa Kemal öldükten sonra Afet İnan'ın ancak evlenebildiğini söylemişti. Gerçekten de Afet İnan Mustafa Kemal'in yanında ancak bir First Lady'nin yani devlet başkanının eşinin katılabileceği protokollere katılıyordu. Ülkü Adatepe'de bunu kastederek Afet İnan yabancı elçilerin başına protokol meseleleri açıyor demişti. Dostlarım, işin ilginç yanı 2017 yılında araştırmacı yazar tarihçi Süleyman Yeşilyurt, Afet İnan için Latife'den sonra Çankaya'nın nikahsız First Lady'si demesinden sonra Kemalist avukatlar hemen harekete geçerek Mustafa Armağan, Yavuz Bahadıroğlu, Süleyman Yeşilyurt hakkında Atatürk'ü Koruma Kanunu'ndan suç duyurusunda bulunmuşlardı. Hatta Süleyman Yeşilyurt 1 yıl 3 ay hapis cezasına mahkum edildi. Oysa Solcu Magazin dergisi Aktüel bu programdan seneler önce 2013 yılında Mustafa Kemal'in Bilinmeyen Kadınları başlığı adı altında Afet İnan'ın Atatürk'ün sadece manevi kızı olmadığını, Latife'den sonra Çankaya'nın nikahsız hanımefendisi olduğunu söylemişti. Üstelik 2014 yılında CNN Türk'te de Mustafa Kemal Atatürk'ün Aşkları başlığı adı altında bir yazı yayınlanmış. Atatürk'ün evlatlık kızı Afet İnan'ın Atatürk'ün aslında sevgilisi olduğu söylenmişti. Tabi 3 yıl sonra Süleyman Yeşilyurt'un Afet İnan hakkındaki sözleri gündeme düşünce CNN Türk apar topar ilgili yazıyı geriye dönerek güncellemiş, Atatürk'ün aşkları listesinden Afet İnan'ı uçuruvermişlerdi. Ancak ne ilginçtir ki ne Aktüel dergisi ne de CNN Türk hakkında en ufak bir soruşturma bile yapılmadı.
Evet, şimdi bu Lord Kinross'un meşhur Atatürk'ünde arkadaşlar diyor ki, canı isterse içlerinden birini seçer, artık istemediği zaman da ya evlendirir ya da bir mesleğe sokarak azat ederdi. Bu çeşit bir baba dost öğretmen durumu kızlar için belki bir takım psikolojik zorluklar doğuruyor, ancak gaziye muhtaç olduğu bir aile dekoru sağlıyordu. Bu dekorda çocuk ve kadın birbiriyle birleşiyor, öte yandan kan ilişkileri gibi can sıkıcı durumlar da ortaya çıkmıyordu.
Dostlarım, Altan Deliorman'ın Atatürk'ün Hayatındaki Kadınlar kitabını şöyle bir incelediğimiz zaman Afet İnan'ın evlatlıktan ziyade Murat Bardakçı'nın bekar evi dediği Çankaya'yı çekip çevirecek bir kadın olarak alındığını görmeniz mümkündür. İlgili kitaba göre Mustafa Kemal bir gece geç vakitte banyo yaparken vücuduna rehavet çökmüş, banyonun içinde uyuyup kalmış, suyun da soğumasıyla birlikte haliyle hasta olmuştu.
Bu durumu Asaf İlbay'a anlatmış. O sırada orada bulunan Asaf İlbay'ın eşi ise Atatürk'e dönerek Çankaya Köşkü'nün idaresi şefkatli bir kadın kalbine, kadın eline muhtaçtır. Mehmet Efendiler, İbrahim Efendiler sizin istirahatinizi temin edemezler. Eğer ki Çankaya Köşkü'nde size candan bağlı bir kadın olsaydı banyo içinde uyutulmazdınız. Size şefkatli, candan bağlı bir Türk kadını lazımdır ki bu kadın da Afet Hanım olabilir. Bu kadının bildiğimize göre size uzaktan intisabı, hayranlığı vardır. Kendisi ağır başlı, namuslu bir kızdır demiş. Böylelikle Mustafa Kemal Afet İnan'ı Çankaya Köşkü'ne getirtmiş. Daha sonra Çankaya'nın yönetimi Afet İnan'ın eline geçmiş.
Atatürk'ün ve İnönü'nün Özel Kalem Müdürlüğü'nü Cumhurbaşkanlığında Özel Kalem Müdürlüğü'nü yapmış olan Haldun Derin'in bu dönem tarihinin bence en önemli hatırat kaynaklarından biri olan Çankaya Özel Kalemini Anımsarken 1933-1951 başlıklı anı kitabında diyor ki, 30 yıl sonra Çankaya'daki belgeleri tarayarak ve Mustafa Kemal'i tanıyanlardan sağ kalanları dinleyerek kaleme alıp 1964'te yayımlayacağı Atatürk The Rebirth of the Nation başlıklı kitabında Lord Kinross manevi evlatların adlarını Zehra, Rukiye, Sabiha, Afet, Nebile olarak sıralayacaktı. Ona kalırsa bunların hiçbiri olağanüstü güzel değildi. Görmüş geçirmiş kadınların çekiciliği hiçbirinde yoktu. Ama Atatürk için harem gereksinimini istenenden âlâ karşılıyorlardı. Genç olduklarından ve eline baktıklarından onun emir kuluydular. Demiş Haldun Derin, Kinross'tan alıntılayarak. Şimdi bu ilginç. Çünkü Haldun Derin'in tırnak içinde Kinross'un kitabının birinci İngilizce özgün baskısından alıntıladığı bu ifadeler birebir az önce size bir alıntı yaptığım Türkçe Sander baskısı çevirisinde aynen yok arkadaşlar.
Son olarak Mustafa Kemal'in kurmay heyetinde istihbarat ve siyasi şube müdürlüğü yapan, onunla birlikte Samsun'a çıkan yakın dostu Hüsrev Gere'de Mustafa Kemal Sabiha'yı Bursa'da eniştesinin yanında görerek aldı. Bu kızı da okutmak istedi. Fakat bu kız okumaya karşı yeteneksiz ve isteksiz. Bunun yanında pek de inatçı olan bu kızı patakladığını bana birkaç kez anlattı demişti. Yani Atatürk okutmak üzere almış olduğu evlatlık kızı birkaç kez pataklamış. Bakın bunu bizzat Hüsrev Gere'de anlatıyor. Devam edelim.
Mustafa Kemal İzmir'de bir müsamerede Afet İnan'ı görür. Kimdir bu kızlar? İşte annesi Makedonyalı, babası Şumlu, ziraat Müdürü İsmail Hakkı Bey'in kızı. Ziraat Müdürü İsmail Hakkı Bey'i Afet İnan'ın alımlı çalımlı halini görünce çağırtırlar birkaç gün sonra Mustafa Kemal İzmir'de. Der ki ben kızınızı manevi evlat almak istiyorum. Şimdi burada doğruları konuşmak lazım. Manevi evlat kimdir? Yok yoksul, hani bakıma muhtaç, tahsile muhtaç.
Küçük, yalnız kalmış.
Ama bu hem ziraat müdürünün hem milletvekilinin kızını manevi evlat almak.
Sonra bir genç kız yani bu.
Burada el vicdana koyacağız tarafsız olarak. Bunun manevi evlat diye bir durumu söz konusu olamaz. Olması da mümkün değil. Afet İnan, Latife Uşaki Zade'den sonra Çankaya'nın huzur çağlayanıdır. Çankaya'nın nikahsız first lady'sidir. Çünkü Afet İnan diğerlerinden tefrik etmek lazım. Hiçbir zaman manevi evlat değildir.
Dostlarım, birçok videomuzda aradığımız kitapları bulmamızda bize yardım eden Mayınlı Tarih sayfasına teşekkür eder. Kendisinin kıymetli çalışmalarından istifade etmeniz adına Mayınlı Tarih'i sosyal medyadan, özellikle de Instagram'dan takip etmenizi şiddetle tavsiye ederiz. Büyük bir risk alarak ciddi emekler sonucunda hazırlamış olduğumuz bu tarz videoların daha fazla insana ulaşması için videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, bolca yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza maddi destekte bulunmak istiyorsanız katıl ve teşekkür butonlarını da kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamun aleyküm dostlar.